Atsana oraya.
Oğlum buraya mermi atayım bu ha.
Üç tane mi hocam? Sen ver bana, ben atayım. Patlayacak elinde onlar.
Oğlum mermiler yanından geçiyor vallahi. Aha mermi gidiyor.
Üç tane yakamadık.
Büyük donanma var.
Aha bu Mustafa. Bak.
<laughs> Büyük çatışma var.
Şerefsiz adam mermi atıyor ya sen.
Vuracaklar bizi ya ha? Vuracaklar bizi bunlar.
Ne yapacağız Murat ya? Bana bak. Üç tane şeyin içine at. Şeyin içine. Mustafa üç tane yakar.
Abi üç tane işte yansa öyle kolay değil üç tane.
Yok üçünü buraya yaklaştır.
Yanmıyor üçü.
Gel yakalım beraber. Acayip patlıyor.
Dur halledeceğim.
Bak İbni mermi atıyor ya şerefsiz.
Tamam halledeceğim, atsın. Dur.
Adam mermi atıyor ya ben sana söyleyeyim.
Halledeceğim, şey yapma sen dur, sen dur abi.
Ha. Yakar. Hiç mi atıyor ha?
Gel gel.
<laughs> Allah Allah, Allah Allah.
Mermi gidiyor ama ya. Salak mı?
Buradan sağa gidemeyecek ha?
Ne bileyim, bizi aşağıda bize mermi atıyorlar.
Oo.
Mustafa attılar iyi patlıyor ya.
Ne işe kaldık ya? Teslim olalım ha?
Vallahi ne bileyim, kim alacak bizi teslim?
Ha?
Kimse bizi teslim alamaz ki ama. Kim alabilir?
Ne o ya? Ya savaşacağız ya öleceğiz buralarda. Böcek gibi öleceğiz.
Kim bizi teslim alabilir?
Biri altta biri üstte. Kova telindi galiba alttan adile bağlıyor.
Uf çok fena patlıyor ya.
Uf, ya bak.
Allah.
Mustafa yanarsın gel tarafa oğlum ya. Ne iş acayip çalışıyorsun böyle falan. Tamam gel. Tamam yeter bu kadar. Reis.
Allah Allah. Allah Allah.
Oğlum yakacaksınız köyü.
Bunlar bizi harcayacaklar.
Şuradan bir araba geliyor. Kaçalım.
<laughs> Jandarmalar geliyor, hadi kaçalım.
Hani?
Bak buraya bak nasıl yakıyor ya.
Jandarmalar geliyor, jandarmalar.